İyi günler. Şimdi size iplik eklemeyi göstereceğim. İğnemin iki ucunu iğnenin deliğinden geçirdim. Halkam burada. Muşabak yaparken elimde kalan eksik ipimi ikiye kıvırdım. Halkanın ortasından geçirdim. Şimdi muşabamı yapmaya devam ediyorum. Azıcık yakınlaştır Ahmet. 3 iplik yukarı çıktım. O düğüm yaptığım yerden çekiyorum. Muşabak yaparken 3 iplik aşağıya indim. Verevini buldum. 3 iplik yana geldim. Azıcık yakınlaştır Ahmet. İyice görünsün. 3 iplik aşağıya indim. Verevini buldum. Yana geldim. Muşabak yaparken iplik eklemek çok önemlidir. Altında düğümsüz çalışmayı oradan göster. Bakın şimdi eklediğim yere yavaş yavaş geliyorum. Oraya gelince ipimin ucunda pürçük var. Yakınlaştır birazcık Ahmetciğim. Yakınlaştır, yakınlaştır bak. Burada gördüğünüz gibi 4 kat iplik var. Şimdi 3 iplik aldım. Aşağı indim. O düğümden o kat izi kalınlık yapmasın diye çekiyorum. 3 iplik buldum. Aynı şekilde çektim. Bu şabağımı yaparak aynı şekilde geliyorum. İpi de bu arada düğümü çekiyorum. Bakın düğüm olan yerden çekiyorum. Oradaki kalınlığı yapmasın diye iyice sıkıştırıyorum. Buradan şimdi geri dönüyorum. Muşabağımın ikinci sırası.
Bakın şimdi düğüm şurada. O düğüm öyle yaparsam üstte kalacak. Üstte kalsın istemiyorum. Kasnağımı çevirdim. Alttaki ipten hafifçe tutturuyorum. Aynı yerden geri çıkıyorum. Çıktıktan sonra muşabamın ikinci sırasını koyarak ipliğimi yedirmiş oldum. Ne bir kalınlık oldu ne de işlemede bozukluk. Muşabamın ikinci sırasını yaparak artık aşağıya iniyorum. Uzaklaştır azıcık. Ayağa kalk. Yavaş yavaş. Tamam. Yakınlaştır. Yakınlaştır. Hı hı. Şöyle tut. Yatay yatay bana doğru. Evet. Şimdi burada yine kıyı köşe yaparken onlara dikkat ediyorum. Bu yaptığım işlememde 3 ton mor kullandım. Işık gölge versin diye işime.
5 dakika.
Oldu mu?
Oldu.
Şuralarda şöyle kestir. Beni al. Evet, iplik yedirme olayımız böyle bu şekilde. Tamam, kapat.